Değerli adaylarımız, şimdi L park alanına geçiyoruz. Burada sağda ve solda dubalar var. Bu dubaları şerit gibi düşünerek böyle ortalama ilerliyoruz. Mümkünse sağdaki dubalara bir tık daha yakın ilerliyoruz. Burada seçtiğimiz dubayı paralel parkta olduğu gibi sağ arka camın bitimini alacağız. Mesela 5 numarayı seçtik. Bu dubayı şöyle yanımızda görerek sağ arka camımızın bu şekilde bitimini alıyoruz. Dubamızı kaybediyoruz. Mümkünse direksiyona eğilebildiğimiz kadar eğiliyoruz. Bu şekildeyken de kaybettiysek artık başlayabiliriz demek. Geri vitesimi aldım. Yine sonuna kadar sağa çeviriyorum. Bu şekilde gelirken sağ aynadan dubaya vurma ihtimalim var mı yok mu kontrol ediyorum. Eğer yoksa orta dubaya bakıyorum. Burada değme ihtimalim yok. Artık soldaki dubaya odaklanıyorum. Yerde gördüğümüz sarı çizgiyle aracımızı paralel yapınca duruyoruz. Şu an tam yönümüzde gördük. Direksiyonumuzu 1,5 tur topluyoruz. Yuvaya yerleşiyoruz. Bunu yaparken şu gördüğümüz sağdaki duba ve soldaki dubayı gördükten sonra duruyoruz.